Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyrim'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bırakmıştık kankaları. Şimdi
Ulfric, patron of the great clan Battleborn.
birazcık bizim şey gitti mi acaba eve ya kız? Neyse, Akçay ahırından başlayıp mı yapalım? Nasıl yapacağız şimdi? Avlanma ve kalelere girip Sessiz Ay kampına girmiş miydik? Tabi oradan geliyor zaten. Sessiz Ay kampına bir daha gidelim. Çünkü yukarıda bir şeyler bırakmıştık. Hatta bir tane kapıya girmemiştik. En azından oraya da girelim. Didim'de 8 yaşında bir çocuk kaybolmuş. Şimdi anons veriliyor. İnşallah bulunur ya. Allah, Müge Anlı'yı izleye izleye insanların şeyleri bile değişiyor. Ama gerçek hayatı sunmuyorlar sonuçta. İnşallah bulurlar ya. Yani gerçekten. Allah yardımcısı olsun, sabır versin de. Şey de çok zor. Bir anne baba için de çok zor.
Huh?
Ne oluyor be? Ne haklıyorsun, hukluyorsun? Girdik işte. İnşallah güzel şeyler çıkar buralardan. Biri daha hakladı.
Time to
Ya çok konuşma be kızım. Çok konuşma. Değerli eşya alsak daha iyi gibime geliyor ama bunlardan da alıp satma durumu var ya. Alıp sattığın mesela bunları sattık mı hitabet yeteneğimiz artacak. Hitabet yeteneği de art.
Time to end this little game.
Oha, ne oluyor lan? Sakin. Bakar bakmaz vurdu lan deli. Cenk baltası. Şu kürkleri en azından satarız. 2 kiloluk ayakkabıyı alıp da 1 liraya satmak bence mantık dışı. Evet, 46 altınımızı da aldık.
Go to the college, Dad said.
Koleje git dedi.
Use your smarts, he said.
Kim dedi lan?
Like I'm supposed to figure out which college he meant.
Bu bizim hanım nerede acaba?
Be careful.
Seni arıyoruz. Nerelerdesin?
Is someone there?
Evet, biri var birader. Vardı, gitti. O da sensin. Kürk eldivenleri. Şunları alalım.
Şunu da alalım. Burayı da açtık mı? Ah. Lan dur be. Ah. Vay, güzel. Ekmekler var. Şu iksirleri alalım. Geliştirilmiş bilmem ne iksiri. Fazladan efsun. Ayçeliği savaş baltası. Onu da aldık. Şu 3 dinarı da alalım. Yavaş kuvvet zehri. Ekmekler. Başka bir şey yok herhalde, değil mi? Ne oluyor lan? Kapı gibi burası ha. Ne oluyor? Artist seni. <laughs> Seviyorum şu Lydia'yı yani. Keşke onunla evlenebilsek ama Isolde da iyi kadın. Severim. Severim güzeli gencisi. Elf gürzüymüş bak. Alalım. Oh. Tamam. Güzel oldu. Mesken tuttukları yeri güzelce bitirdik. Şimdi bu taraflara doğru gidelim bakalım. Şunun arkasında bir tane ayı vardı yalnız ha. Şuralarda falan. Buradan görünür mü bilmiyorum ama. Bu taraftan mı? Dur bakayım. Şöyle çıksak. Şuradan çıkamayız. Şuralarda bir yerde olması lazım ama. Aha. Vallahi orada. Gördün mü? Yani ya ayı ya da şeydi. O keskin. Ha, orada ayı. Buradan vurur muyum ben onu?
Sıkıntı yok. Şuradan geçebilirsek. Geçtik. Aha aha. Zıt. Öteki tarafından çıkarttık, gördün mü? Bu da gitti. Affetmeyiz baba. Sıkıntı yok. Yalnız bizim birazcık stamina'ya vermemiz lazım. Şeye, güce. Oğlum şu okları niye almıyorsun ya? Bak bir tane okun kaldı orada. Aa bak şuraya da gidelim. Şu ayıyı öldürdükten sonra. Şurada bir şey vardı ya. Tabi tabi. Orada bir yer vardı. Haydutların sığınağı. Dur şu ayıyı bir bitirelim de. Neredeydi o? Hı hı. Anam gördün mü lan? Vay adi köpek. Lan. Ulan ya seni gördü ha. Tamamdır. Yakıştı buna da ha. Abone diyorum. Ork zırhı. Şimdi şurasıydı herhalde. Ya da şurası mı? Neyse gidince göreceğiz ama. Aha. Burası neresiydi lan? Abi dur şunu birazcık şey yapalım ya. Önümüzü görmüyoruz gece. 9, 9, 18. 6 olacak saat. İyi. En azından gün ışımaya başladığı zaman. Burası neymiş böyle? Barakka gibi bir yer derken ooo, olaylar olaylar. Sonra bana bak. Gösterme sakın kendini. Yapma ya. İşte Lydia'nın bu şeyi iyi olmuyor. Sakin lan. Öküz.
Aman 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 aman. Oğlum nasıl vuruyorsun lan? Vur şunu vur. Sen vururken ben... Oğlum ben niye böyle bir şey yapıyorum şimdi? Söyleyin bakalım. Neden? Can basman lazım be oğlum. Koşuyorum. Lydia koru beni. Allahu Ekber. Anam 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 anam. Nasıl vuruyorsun lan sen öyle? Köpek. He, bir sağ bir sol gördün mü? Hadi köpek. Hadi buyur. Of. Ok şeyini almadım ben. 340 oldu bile. Neyse dur bakalım. En azından paralarını alalım. Maymuncuğu alalım. 4 kişi değil miydi onlar? 4'müş. Cüce oku. Dur bakalım içeride neler var. Kamp yeriymiş bak burası. Bu yer şey değil mi ya? Böyle hani bir kol var. Orası herhalde. Kola basıyorsun kayalar düşüyor. Yok değil. Lydia. Ne yapıyorsun? Abi bence ne yapalım biliyor musun? Oo, burada mamutu doğramışlar. Şimdi 340 kilogram. Allah Allah. Variller ne oldu lan? Varil kayboldu. Bunların içeride yerleri yok mu? Bu kadar mıydı orası? Sandığı mandığı yok mu bunların? Olmaz mı? Abi bence ne yapalım? Akçay'a bir gidelim. Nasıl olsak Akarca kampı. Güzelce üstümüzdekileri satalım. Bu arada çift el almak istiyorum bir tane. Çünkü çift el alırsam hızlı seviye atlarız diye düşünüyorum. Veya engelleme. Engellemeyi yapamam. Yanımda Lydia var. Lydia olmadan bir tane çürük bir adama kendim böyle engelleme yapsam, o bana vursa biraz biraz şey kasarım da, engelleme kasarım. O da seviyemizin artmasına neden olur.
You're someone who can get things looking to protect yourself or deal some damage.
Ablacığım ne yapıyorsun? Şimdi bizde şu var. Bak bunu da aslında okutturduk ha. Neyse.
Cüce o. Şunları al. Deri bizde kalsın. Şunu al. İyi fiyata gidiyor ha. 123. Vallahi. Kazma kalsın. Kürkler kalsın. Şunu satalım. Şunu, şunu, şunu. Oh oh, süper. Şunu niye satmıyoruz biz? Türkçe yerelleştirme hakkında.
Don't forget to check inside the shop if you need it.
Belki bir boka yaramıyor biliyor musun? Belki de yarıyordur. Onu da bilmiyoruz gerçi. Şunları bir hemen okutalım. Ne kadar bir şeyimiz var bilmiyorum gerçi de. Hemen bir post bileklik. Güzel. Pardon. Pardon. Şey yapabiliyor muyuz? Ama daha açmadı ki. Ve yapı malzemeleri mi? Demir hırdavatlar. Allah Allah. Kilit. Menteşe. Çivi. Yapı malzemeleri ne oluyor ya? Demir hırdavat. Bunlar ne yapılıyor ki bunlarla? Mücevher, yapı malzeme, kemik kalıp. Vay anam vay. Kemik kalıp devriye zırhı. Bak bunlar çıban derisi. 8 kemik tozu, külçe demir. Oo. Şey lan bunlar. O gittiğimiz adamların zırhı ya. Oraya da gideceğiz. Oraya daha o Nirak'la görevimiz bitmedi daha. O Nirak'ın canını okuyacağız.
Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside.
Tamam. Şimdi bir daha yine gidelim oraya. Akarca kampına. En azından üstümüzü boşaltmış olduk. Ya aslında şeye de verebilirdik ha. Değil mi? Aklıma gelmedi. Şimdi geliyor bak. Hatta onda vardı herhalde. Lidya'da vardı eşyalar. Neyse sıkıntı yok. Bir girelim bakalım içine. Neler var neler yok. Lidya ne yapıyorsun? Nerede lan o? Ha. İçeri girelim.
Neredeydi o yer? Bu dış... Aha varmış bak, gördün mü? Hem de şeyli bak. Tuzak. Tamamdır. Alalım. Meşaleyi ne yapacağız? Neyse. Hadi gel bakalım. Neredeydi o? Heh. Bir girelim bakalım. İçeride kimler varmış? Kimler? Bir görelim. Bir görelim delikanlıları. Evet. Ne oluyor lan? Allah cezanı vermesin. Nereden düştü bunlar? Ana buna basmışız ya. Vay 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 vay. Şu bir, ya bir dur be kızım be. Maşallah var, tamam anladık da. Anahtar. Demir zırh. İyi güzel. De bunlar çok ağır be babacım ya. Şunu da alalım. Hadi bunu da aldık. Bunları satarız. Abi. Ne kadar var daha? İyi daha var. Dur şuralara bir bakalım. Demir kaynağı diyor. Şimdi uğraşamayız onunla. Bize kürk lazım. Zırh lazım.
I've got a bad feeling about this.
Biz geldik. Hu hu. Gördünüz mü bizi?
Time to end this little game.
Ha, gel lan artık. Ne oluyor lan? Kim beni dövdü oğlum? Vay şerefsiz. Şu bıçağı var ya, hançere. Bayılıyorum ha.
Ha. Allah şuna bak. Tamam, sakin. Babacığım. Lydia. Sen gerçek bir savaşçısın. Ya bir şey söyleyeyim mi? Orada bir tane adam gördüm. Çelik zırhı mı vardı onun? Şimdilik yeter bir tane. Nereden? Burada. Şurada bir sev atalım.
I've got a bad feeling about this.
Ha, niye kötü bir his var ya? Ayıpsın Lydia. Birlikte
You gotta have a sharp axe to cut through all that fat.
kanunsuz haydut.
Hurry up. We've got a merchant in the pit to take care of after we carve this thing up.
That's power. Bet they got that secret turn.
Lan mamutu nasıl öldürdünüz lan siz?
Yeah, wish I could turn wood.
Şu değil. Şu değil. Çelik zırhı olan vardı sanki üstünde. Çelik katman zırh var ya.
What's that?
Haydut lideri.
What was that?
Alanımız var ya. Ben şunları halledeyim, sen onu hallet Lydia. Oğlum kim vuruyor? Bak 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 bak. Üh. Sıkıştırdık seni. Ulan sen daha yaşıyor musun ya? Vay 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 vay. <laughs> Ulan Lydia var ya. Adama nasıl kafa atıyor? Manyak lan. Vallahi manyak. Şimdi. Tamam Lydia. İçindeki kötü hissi aldık. Kür zırh. Ha. Şimdi X. Baş onu. O ha, bunun zırhını alırsak. Çelik zırh. Ah. Tamam. Hediyecim sana iş düştü.
Still here. How can I serve you, my Thane?
Bunu. Ana bunlar ne lan? 10 kilo yapıyor zaten bunlar. Aa, çelik zırhı. Ha, onun da şeyi doldu. Ağır olanları da alamıyor. 361 diyor be babacım ya. Peki sen 351'e inecek. Silah olarak ne verebilirsin? Hepsini göstersek.
I am sworn to carry your burdens.
Öyle deme, öyle deme. Biz arkadaşız. Koza. Bu ne oğlum? Örümcek kozası. Ne zaman almıştım ben bunu? Çalıntı mı? 2310. Çalıntı paramız da var ha içinde. Allah Allah. Ne zaman çaldık acaba? Şimdi ya bir 20 kilo alamaz mısın ya, 21 kilo? Şunu alamaz mısın? Alamayayım. Tüh. Fazladan efsun. Bunu da atalım diyeceğim de 500 lan değeri. Allah'ım Allah'ım, değere bak. Bunları hep satmak lazım. Bak ne yapalım biliyor musun? Bak şimdi ne yapacağımı ben göstereceğim şimdi size. Şu verelim şunları. Ya da bunları atalım abi. Dur. Giysiler. Nerede o postlar? Heh. Post bileklik. At bunları abi. 10 kilodan kurtulduk mu? Kaldı 11.
Lead on. I'm right behind you.
Canım benim. Sana da biraz
How can I serve you, my Thane?
şöyle ne versek? Şu 2 kiloymuş bak. Bu ne boka yarayacak ki? Neyse verelim.
Oğlum onun da hiç. Baksana. Oo, o da sadece anahtarları taşıyabiliyor. Yemedi. Tamam. Yapacak bir şeyimiz var. Şeyden kurtulmak bundan.
You lead, I'll follow.
Yani doğru söylüyorsun. Daha ulan burada şey de vardır ya. Kasa. Kasada da vardır bir sürü şey ha. Kuvvet iksiri. Ha bak, kuvvet iksirini de içebiliriz ha. Dur hele bir şunu bir şey yapalım. Boş ver şimdi fitiğimi değil de bunlar ne? Demir cevheri. Nerede o? Oho. Adamların güzel kasası varmış ha. Nar taşı. Sağlık 20 artar. Çok iyi. Tamam. Buraya mamutu nasıl soktunuz? Allah için söylesenize. Küçükken sokup büyüttünüz mü? Ne yaptınız? Nasıl girer lan bu mamut buraya? Anam. Dur yanacaksın dur. Cık. Ah belediye, dikkat et. Tamamdır. Zırh kaldı orada. İyi. Neyse kalsın ya. 100 lira 200 liranın hesabını şimdi yapmayalım. Mara aşk ve tutkunun tanrıçasıdır. Evet. Ne oluyor oğlum ya? Ne oldu öyle? Oo, bunlar batıyor. Ha? Yüce Elf. Biz nereye çıktık ya? Bunlar kırılıyor mu peki? Abi yanlış mı geldik? Ne oldu? Neyse çıktık ya. Buradan direkt Ejder Konağı'na gidelim. Belki adamın parası gelmiştir. Biraz zaman geçti ya. 500 geliyor o adama. En azından orada Şeyleri satarız, o cübbeleri satarız. İnanışa göre Kuzeyliler çok uzun zaman önce Atmora adlı kıtadan Tamriel'e gelmişler. Anonim İmparatorluk Cep Rehberi.